Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir tane kod gireceğiz. Yani birkaç kod gireceğiz. Bir tane değil. Hemen şuradan büyük harf yapıyoruz. Wow. Free. Bakalım. Evet, şimdi geliyor. Arkadaşlar bunlara bakmayın, ben önceden açtım da. Evet, buradan bunlar çıkıyor arkadaşlar. Hemen karakterimi getireyim. Oy. En son ben bir şey oynuyordum. Boş verin oyun. Bebek alamıyor mu? Ana alabiliyormuş, neyse. Şunları da şuna vereyim. Heh, git şimdi. Arkadaşlar buna yapmadığıma bakmayın. Yapamadım. Şunu şu, şu takılsana. He. Otur bakalım. Uy. Neyse otur sen. Şimdi arkadaşlar ben diğer koda bakıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ikinciyi yapalım. Hemen geliyoruz. Ha. Şöyle ha. Ya I B G I T. Tamam diyelim ve geliyor. Geldi ikinci de. Bakalım. O kulaklık. Şöyle şunu da giy. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Ama ayakkabı yok. Niye ayakkabı koymadın? Neyse. Şimdi tekrar bir bakalım. Ben üçüncüye bakıyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü geçiyoruz. Ama bu aynı kutu değil. Bu başka kutu. Arkadaşlar. Hmm. Oy olmadı. Şöyle. Hı. Eli gamer tamam. Ve geldi. Şunun güzelliğine bakın. Oo. Arkadaşlar bunu bazılarınız önceden almış olabilir. Ben de evet önceden aldım. Çok önceden aldım bunları. Ama şimdi yine alıyorum.
Yani gene aldım. Ee, bu. Bu daha güzeldi. Oo, güzel. Bunu da taktık. Ayakkabı var bu sefer. Çok güzel. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ama bu daha güzel. Evet. Bu sefer daha güzel oldu. Şunu çıkar. Heh, baksanıza. Ne güzel. Şu, oturtturalım. Hı. Ye, ye, ye. <laughs> Neyse. Şimdi dördüncüye bakıyorum ben hemen. Geldim arkadaşlar. Şimdi dördüncüyü giriyoruz. Hemen şöyle more jeli. More jeli. Evet. Bu sefer böyle bir şey geldi. Bakın. Böyle. Çok güzel değil mi? <laughs> Ya. Güzel. Ortam yaptık kendimize. Resmen ortam yaptık. <laughs> Şöyle kutumuzu da alalım, havalı dursun yanımızda. <laughs> Arkadaşlar. Oh, bize bakın. Ah. <laughs> Neyse. Şimdi beşinciye geçelim. Evet, geldim. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Ee, e, nerede be? Heh. Ay, ben büyük yapmayı unuttum. Ee, bu farklı ama arkadaşlar. Şöyle. Ee, ah, hatırladım. Şöyle. Evet, bu sefer farklı. Bakalım neymiş. Oo, ben bunu ilk defa görüyorum. Yemin ederim ilk defa görüyorum. Bu bebek için mi? Anam! Bebek için gelmiş bu sefer. Benim bebeğim vardı getireyim. Ay, bu değil. Şu. Bırak sen şunları. Bakın arkadaşlar, bebekler için gelmiş. Ona, ona, ona. Şuna bak.
<laughs> Neyse. Gitsin bu da. Heh, oy. Geri gidelim. Heh. Burası darmadağınık oldu. Neyse otur sen. Devam edelim biz. Şunu da şöyle götürelim. Heh, şimdi altıncı mı ne? Altıncıya geçiyoruz. Geldim arkadaşlar. Şimdi altıncı şeyimize geçiyoruz. Altıncı kodumuza geçiyoruz. Hı. Hmm. Tamam. Geldi. Altıncı. Evet. Hoppala. Çok güzel. Fu fu fu. Fi. Uy. Aa, bu çanta çok güzel. Şimdi buradakileri giydirelim. Evet. Güzelim şeyler gidiyor. Ay. Ama buradakiler de güzel ha. Havalı. Yani kötü değil, havalı. Aynı renk. Tamam. Gene dur sen burada. Kaydırağı şöyle dursun. Çantan şurada. Şöyle dursun. Bunu paketi çekelim. Tamam. Sen gene burada böyle otur. Biz de diğer yedinci şeye bakalım, koda. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi sekizinci ne? Şimdi geçelim sekizinciye. Hı. Şöyle B, G. Tamam diye. Aa, error çıktı ya. Neyse başkaya bakalım arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şimdi diğer kodumuzu geçiyoruz. Tıhan. Ha, neydi hemen bakıyorum. Geldim arkadaşlar. Tıhank Yu'muş. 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 Ne? Arkadaşlar. Ama ben bunu alamam ki. Bu odaya olmaz mı bu odaya? <laughs> Ya ama ben oynayamam. Neyse onu geçerim, siz yaparsınız, ben yapmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz diğer kodumuza. Kaç, kaçıncı kodda olduğumuzu bilmiyorum. Hmm, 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 hmm. Evet. <laughs> Oyuncak. YouTuber ama ben bir milyon değilim ki. Neyse. Ay. Oo, çok güzel. Wow. Bir dakika. Evet, geldim. Bunu da takalım. Sonra oy oy oy. Şunu giyelim, bu daha güzel. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Bu ne güzellik ya. Neyse şurada bir otur sen. Şimdi biz diğer kodumuza geçelim sen otururken. Geldim arkadaşlar. Diğer kodumuza geçiyoruz. Hemen şuraya. Hmm. Ay. Nalı toz. Nalı toz. Sadece nalı toz. Evet, geliyor. Oo, ben bunu bilmiyordum. Aa, bir milyon. Ama hep bir milyon geliyor. Ben daha bir milyon değilim. Olmamı istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Lütfen. Bu çok güzel. Galiba YouTuber için. YouTuber'lar için galiba. Tabii YouTuber şeyi çıkıyor arkadaşlar. Yani YouTuber şeyleri çıkıyor. Hep çıkıyor da. Çıkıyor yani. Ve ben şeye bayıldım ona. Telefona. Kulaklık daha iyi. Ben nedense hep kulaklığı beğeniyorum.
Ve bir milyon plaketimizle, ödülümüzle, telefonumuzla mulu mulu mulu. Ben bunu e, benim en çok beğendiğim buydu arkadaşlar. Neyse diğer kodumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Geçiyoruz diğer kodumuza. Hı. So, oy. Toy love. Toy love. Toy. Aa, error verdi ya. Neyse diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kodumuza geçiyoruz. R B S L R B S L. Ya gene. Neden ya? Geldim arkadaşlar. Şimdi diğer kodumuzu geçiyoruz. Sol man sol mans. Evet, bakalım ne gelecek. Oo, güzel bir şeye benziyor. iki yüz bin. Ben daha iki yüz bin oldum. iki yüz binde mi geliyor? iki yüz binde gene mi geliyor? Ben bilmiyorum. iki yüz K iki yüz bin demek oluyor arkadaşlar bu arada. Ama ben daha iki yüz bine ulaşmadım ya. Ya. Neyse. Ulaşırız. Belki de uğraş, ulaşırız. Uğraşırız diyorum ya. Hmm. Bu da iyi. <laughs> Gözlüğümüzü takalım. Tatlış. Tatlış, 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 tatlış. Şunları bir kaldıralım be. Ne, ne dağınık bir şey oldu böyle. Uy. Hmm. Şöyle bir oh. Allah. Buna dokunmayalım. <laughs> Neyse tamam. Diğer kodumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kodumuza geçiyoruz. Leancare. Evet evet. <laughs> Unuttum ya. Leancare. Tamam. Yes, geliyor. Aa, buradan buraya geldi. Aa, bu farklı. Biraz böyle ee, <laughs> anlamadım. Buraya getirdik karakterimizi. Bakalım.
Hmm. <laughs> Güzelmiş. Kapansana be. Oy. Neyse biz karakterimizi gene buraya getirelim arkadaşlar. Gel kız. Gel. Hı. Otur burada, diğer kodumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kodumuza geçiyoruz. Bu sefer YouTuber yazacağız arkadaşlar. <laughs> YouTuber, YouTuber ya kod ya ama nasıl oluyor ya? Arkadaşlar ben kodu bulamadım. O yüzden videoyu bitiriyorum. Bay bay, abone ol, like atmayı unutmayın.